Minecraft ama 100 gizemli düğme var. Nether kralı tarafından düğmelerle dolu bir odaya hapsedildik. Gizemli düğmelere tıklayıp eğlenceli oyunlar oynayarak bu odadan kaçmaya çalışacağız. Videolarımı izleyen insanların birçoğu kanalıma abone olmamış. Eğer kanalıma abone olmazsanız Tost eamr sizi yer. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Fazlasıyla kasvetli ve korkunç bir şatonun önünde oyuna başladık. Ama biliyorsunuz ki ben Professional Tost eamr ve böyle şeyler beni hiç korkutmuyor. Şaka şaka, aslında çok korkutuyor, neyse. Şimdi bakalım bu şatomuzda neler varmış. Burada iki tane koruyucu var. Şöyle vur. Aa! Neyse şu şatonun içine bakalım. Oha, o ne? Oğlum kocaman bir yaratık var lan. Hadi girip bakalım. Nether krallığı? Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Gayet büyük bir krallığa benziyor. Merhaba, iyi misin? Çok iyi değilsin gibi, biraz titriyorsun ama neyse. Şimdi gidip şu büyük boynuzlu ve kırmızı suratlı abiyle konuşalım. Oğlum bunlar ne yapıyor? Ayrılın lan! Hayır! İnsanlar benim kardeşlerimden birini kaçırdı. Onu bana getirirsen dile benden ne dilersen. Oo, tabii ki de getiririm. Bir tane dilek hakkım var ve ne dileyeceğimi çok iyi biliyorum. Ama bunu şimdi söylemeyeceğim. Biraz merak edin. <laughs> Burada bir portal var. Bundan gireceğiz herhalde. Gidiyorum ben, görüşürüz. Aa, nereye geldim lan? Ah, ne oluyor? Oğlum bu ne lan? Bembeyaz bir yerde başladım. Bu ne? Bir sandık var. Olamaz. Tuzağa düşürüldün. Hayır. Neyse tamam, biraz fazla dramatikleştim. Şu sandığa bakalım neler varmış. Bir kitapçık var. Buton boyutu. Nether krallığıyla işbirliğini anlayan insanlar seni başka bir buton boyutuna hapsetti. Buradan kurtulmak için doğru düğmeleri bulman ve oyunları tamamlaman gerek. Güç seninle olsun. Oğlum bu Star Wars repliği değil mi lan? Teşekkürler, güç zaten hep benimle. Neyse tamam, şu butona tıklayalım bakalım. Ah, tıkladım, ne oluyor? Buton boyutu. Oğlum bir sürü buton var lan, bu ne? Oha, şuna bak. Bu ne, bir sandık var burada. Kaçış. Tüm sihirli eşyaları topladıktan sonra chest'e katıp şalteri indir. Tabi tabi, hepsini yaparım kesinlikle. Hemen yaparım zaten. Oğlum bu kitaplarda yazan her şey sanki çok kolaymış gibi yazıyor ama yapması çok zor. Ama bunu başarabilirim. Şimdi şu gereksiz şeyleri sandığa geri koyalım. Tamamdır. Bu butonları tek tek basmam gerekiyor sanırım ve burada çok fazla buton var. Bu iş çok zor olacak. Şöyle şuradan başlayalım. Ah, ne oluyor lan? Dropper. Ya abi dropperlardan nefret ediyorum. Bu ne? Lan ben bunu nasıl yapacağım? Şöyle kendimi şuradan aşağı bırakırsam. Ah, çok zor. Ah! Oğlum bu hayatımda gördüğüm en zor dropper olabilir bu arada. Şöyle bakayım. Nereden atlayabilirim oğlum? Her taraf dop dolu. Şurada bir boşluk var. Onu atlarsam büyük ihtimalle halledebilirim bunu. Şöyle geldim. Allah'ım çok zor gözüküyor. Şöyle atladım. Ah, ah çok zor. Dur, şurada su var. Su var. Hayır, bu ne? Bu nereden çıktı? Oğlum aşağıda her yer suya benziyor ama orada hepsi su değil gibi. Şöyle bir daha atladım. Tamam tamam. Oğlum hangisi su? Hangisi su? Hayır, hangisi su? Tamam, bunu başarabilirsin Tost eamr. Şu aradan kendini bırakırsan bunu yaparsın. Dur, yapacağım. Yapacağım. Çok minik. Oley be, kazandım be. Oğlum çok kolay lan. 10 kere ölen eamr bunu diyor.
Aslında hiç kolay değildi.
Neyse şöyle bakalım.
Oğlum bu ne lan? Burada fazlasıyla karmaşık bir yaratık var. Tipe baksanıza. Biraz ürkütücü. Şimdi bakalım bu karmaşık yaratık bize ne diyormuş. Dropper'ı tamamlayarak iyi iş başardın. Büyülü eşyamı sana emanet edebilirim galiba. Oha niye parlıyorum lan? Çok tuhaf. Şurada bir sandık var. Bu ne? Valhalla ingot. Ingot. <laughs> Benim İngilizceyi kestiniz deme. Çok iyi İngilizcem yok mu? Hop. Evet geri geldik. Burası biraz içimi darlandırdı. Neyse. Şimdi şu düğmeleri... Oğlum boyum yetmiyor lan. Ha. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Ah tamam. Parkur. Allah'ım yine mi? Hiç sevmediğim şeyler peş peşe geliyor. Abi neden parkur ya? Ama ben buranın atmosferini gayet beğendim. Baksanıza mavi ve bulutlar falan var. Çok tatlı değil mi? Neyse hemen parkur yapalım şöyle hızlı hızlı. Hop hop. Şuradan şuraya. Hayır! Tamam tekrar deniyorum. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hah, atladım lan. Oğlum çok iyiyim be. Abi bunu yapamıyorum ben. Bu çok zor ya. Bunu nasıl yapacağım? Şöyle. Tamamdır. Şimdi tekrar deniyorum. Şuraya atlayabilir. Hayır lan ne yapıyorum? Şöyle atladım, tamamdır. Şimdi şu zor kısmı geçmem lazım. Şöyle yapıp şöyle zıpladım, tamam bir. Zıpladım 2. Oğlum çok iyi. Şöyle geldim. 3 tamamdır. Oh yaptım lan, çok iyiyim lan. Şimdi burada ne yapacağız? Şunu şöyle açıp şuraya çıkacağım. Şuradan şuraya atlayamadım. Şöyle atlayamıyorum. Tamamdır yaptım. Oh şimdi şuraya atlayacağım. Şöyle tamam. Şöyle. Şöyle açacağız. Ah, şuraya atlarsam tamamdır yaptım. Parkurun bir kısmını başarıyla tamamladım. Şimdi şuradan şöyle devam edelim. Şuraya atlayacağım sanırım. Hop hop. Lan, o ne lan? Oğlum kurbağa var. <laughs> Kurbağa parkuru başaramayıp orada mahsur kalmış ve hayatını odun kırarak devam ettiriyor. <laughs> İşte herkes professional bir tost gibi olamaz. Neyse devam edelim. Şöyle atlarsam hop. Oh tekte yaptım lan, çok iyi. Devam. Merhaba kurbağa.
Merhabalar.
Sana kolay gelsin, ben gidiyorum, bitirdim parkuru çünkü. Hayatının geri kalanında ağaç kırmaya devam et. Şuraya da atlarsam hop tamamdır. Parkuru bitirdim. Şimdi şu kapının arkasında ne var? Bu ne lan? Oha zıplama verdi. Şuraya doğru zıplayacağım sanırım şöyle. Oh oğlum dur. Ha! Ah, bir saniye bir saniye. Oğlum ne? Şimdi şunu tekrar deneyeceğim. Nasıl öldüm onu hiç bilmiyorum ama bir daha deneyeceğim. Şöyle bir daha zıplarsam. Oh, oğlum buradan geçmesi çok eğlenceli ama şöyle.
Oğlum nasıl olabilir böyle bir şey?
Arkadaşlar şurada sürekli öldüğüm için burayı game mode'la yapacağım. Kusura bakmazsınız umarım. Çünkü buna mecburum. Ve bu açıdan çok komik duruyorum. Şöyle zıplarsam tamamdır. Hop. Merhaba Zeus. Hop geldik, tamamdır. Bunu da başarıyla tamamladık. Bakalım Zeus Bey bize neler diyormuş. Tıklayamıyorum. Şöyle heh. Oyunu tamamladığın için sana bir hediye vereceğim. Oley! Hediyeleri çok severim. Sanırım hediyen şu sandığın içinde. Neymiş? Özgürlük kolyesi ve bir kitapçık var. Buton boyutundan kurtulman için oyun uzmanlarından 5 adet sihirli eşya toplaman gerek. Ondan sonra hepsini birleştirip boyut kesiciyle buton boyutundan kurtulabilirsin. Ne? Boyut kesici mi? İsmi çok havalı duruyor bu arada. Çok merak ettim şu an ne olduğunu. Bir an önce boyut kesiciye ulaşmam lazım. Hop geri geldik, tamamdır. Şimdi butonlara tıklamaya devam edelim şöyle.
Ah, nereye geldim? Araba parkuru. Sonunda eğlenceli bir oyun. Dropper yapmak ve parkur yapmaktan gerçekten nefret ediyorum. Bu bana ilaç gibi gelecek. Bakalım şöyle neler varmış. O arabaların renklerine bak, çok güzel. Ben pembeyi kullanmak istiyorum. Pembe renk çok tatlı duruyor. Burada bir sandık var. Aa, yakıtlar var burada. Bunları yakıtlarını doldurup öyle yapacağız. Şöyle dolduralım hemen. Tamamdır, yakıtını doldurduk bunun. Araba parkurumuzu yapalım. Lan yanlış oturdum. <laughs> Tipime baksanıza. Tamamdır, şimdi şu araba parkurunu hızlıca yapalım. Şöyle. Oğlum çok zor lan. Dur. Heh, şöyle hızlıca devam ediyorum. Ama burayı geçemeyeceğim gibi. Ah, çok zordu bu. Şöyle biraz geri alayım. Şöyle. Şuradan. Ah, tamamdır, bunu yaptım. Az daha aşağı uçuyordum. Şuradan şöyle dönersem. Şöyle. Hop, şuradan da şöyle. Oğlum harika gidiyorum lan. Ve bunu yapması çok eğlenceli. Lan dümdüz karşıya geçebiliriz şöyle. Evet. Hop şöyle şöyle. Woo! Oğlum harikayım be. Tamamdır, çok az kaldı. Burada düşersem ağlarım bu arada. Şöyle dönersem. Oley be, başardım. Ene baça tokuyu. Tamam, buraya kadar geldik ama buradan nasıl gideceğiz? Aa tamamdır, geri dönüş butonu burada ama bizim buradan bir eşya almamız gerekiyor. Sanırım şurada bir yerde. Aa tamam, burada. Bu ne lan? Sınırsız motor. Oha, elimde motor var. Neyse hemen geri dönelim. Hop geri geldik, tamamdır. Şimdi şuradaki butonlara biraz daha basalım ve boyum yetmiyor. Çok iyi. Hop şöyle. Tamamdır, buldum. Basketbol. Oğlum çok eğlenceli duruyor. Basketbolu çok seviyorum bu arada. Oha şuraya bak. Harika duruyor burası. Şurada bir sandık var. Hemen içinde ne varmış bakalım. Kitap ve tüy, basket topu ve bilek. Bilek mi? Bilek ne lan? Basket toplarını bileğini kullanarak 3 potaya soldan başlayacak şekilde sırayla geçir. Sonra VIP locasından sihirli eşyanı al. Oha çok iyi. Şimdi ilk basket topumuzu şöyle... Oğlum sen basket topu değilsin lan. Oğlum köylüleri basket topu olarak kullanacağım. Çok iyi. <laughs> Şu an çok eğlenceli şeyler olacak gibi. Şöyle vurursam. Ah hayır. Görüşürüz köylü. Şöyle. Bir tane vurayım. Tamamdır. Bir tanesini başarıyla tamamladım. Şimdi ikincisini atacağım. Ortadakine. Şöyle vurursam. Tamamdır. Bunu da tamamladım. Son bir tane kaldı. Ama ben şöyle seni şu tarafa doğru göndermek istiyorum. <laughs> Oha yaşıyor lan. Tipe bak. Bunları böyle vurması çok eğlenceli. Baksanıza gidiyor. <laughs> Ben bunda böyle eğlenirim abi. Hop. Aa çok gitmedi bu. Buraya gel. Zınk. Pek istediğim gibi olmadı. Neyse devam edelim. Tamamdır, bir kere daha deneyeceğim. Şöyle gelip vurursam. <laughs> Ya yeter, çok zor. Ama çok komik. Neyse son... Ya abi atamıyorum. Dur şöyle ince ayar yaparsam olacak. Şöyle vurursam. Tamamdır. Bunu da başardık. Işınlanılıyor. Nereye ışınlanıyorum? Aa VIP locasına geldim. Bakalım içeride neler varmış. Oo bunlar ne lan? Burada bir sandık var, içinde ne var bakalım. Müzik diski var. Bir de yenilmez basket topu var. Oha çok iyi bu arada. Bunu atabiliyoruz mu? Atamıyoruz. Müzik diskini şuraya takalım bakalım. Tamamdır, bu kadar yeter. Şimdi şu butona tıklayıp geri dönelim bakalım. Hop geldik. Bunu da başarıyla tamamladık be. Bundan önce şu eşyalarımı sandığın içine koyacağım. Şimdi sanırım biraz daha oyun oynamam gerekiyor. Şu yerdekilere bakalım. Oo. Tıkla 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 tıkla. Alt tarafta yokmuş. Üsttekilerde var mı? Şöyle tıklarsam. Boyum yetmiyor, zıplamam gerekiyor tıklamak için. Ah nereye geldim? Soru işareti. Oğlum nereye geldim? Bu ne? Abi soru işareti var. Bu ne yapacağım ben burada? Abi bu şalteri nereye koyacağım ben ya? Şuraya koyarsam. Aa ne oluyor?
3, 2, 1. Oğlum ne oluyor? Ah nereye geldim lan? Oh bu ne? Tamam abi sakin ol, sakin ol. Sanırım bundan kaçacağız. Ben şuraya geçtiğim anda bu buradan kurtulacak ve benim peşime düşecek ve bu çok korkutucu. Şöyle 3, 2, 1. Ah kaç! Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum, dur dur. Ah, çok korkutucu. Dur dur. Ah, dur gelme. Dur. Ah tamam, orada kaldı. Daha demin hayatımın en korkunç anlarını yaşadım abi. Oğlum şunun tipe baksana, çok hızlı koşuyordu bir de. Şimdi 3 çarpı 8. 24 tabii ki de. Şöyle 12 çarpı 5. 62 60 60 evet 60. Tamam burada bir sandık var. Geliyor mu o? Oh, gelmiyor, peşimde ama hala. Şu sandığa bakalım. Ender incisi. Ender incisini ne yapacağım? Aa şuraya atacağım sanırım. Şöyle. Tamamdır. Bu ne lan? Burada bir şey var. Ve altından lav sesleri geliyor. Şöyle hızlı hızlı koşalım. Buz da var. Değişik. Oo! Bir sandık var. Bakalım sandıkta ne var? Canavar kafatası. Oo baksana tipe, çok tatlı duruyor. Hiç kafatası gibi değil ama neyse. Takabiliyoruz mu bunu? Oha kafama taktım. Çok iyi baksanıza. Ben bir canavarım. <laughs> Tamamdır, bunu da sandığa koymaya geri gidelim. Şöyle geldik, tamamdır. Son eşyamızı da sandığa koyup şaltere indiriyoruz. Lütfen bekleyin. Malzemeler işleniyor. Tamamlandı. Füzyon başlatılıyor. Ne füzyonu lan? Ne oluyor? Aa geldi kılıcım. Bu kılıçla ne yapacağız? Şöyle etrafa mı vuracağız? E bu kılıç hani beni buradan çıkartacaktı. Hiçbir şeye yaramıyor ki bu. Şöyle ne oluyor lan? Aa buradan ende gidelim. Oha bu ne? Kocaman bir şato var önümde. Ve bir sandık var. Bakalım. Aa bunlar ne? Çok iyi. Bana bir sürü güzel eşya verdi. Şunları giyelim bakalım şöyle. <laughs> Oğlum çok tatlı oldum lan. İlk defa bir kask bana yakıştı bu arada. Nether kralının kardeşi en üst katta. Gidip onu kurtar. Tabii efendim. Aa bir kılıç daha verdi bana kocaman. Ben bu kılıçla oynayacağım. Oh ah, dur. Dur sakin ol. Kapının ağzında beklenir mi oğlum öyle, beni korkuttun ya manyak. Aa burada da var. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya, manyak mısınız? Dur sen de gel. Al bakayım. Aa dur. Bekle kanka. Şöyle dur sen. <laughs> Suratına kapıyı kapattım. Tamam seni tüfekle öldüreceğim. Gel buraya. Hop. <laughs> Tek attı lan, çok iyi. Aa geri gelmiş. Dur dur vurma dur. Dur. Ah kapıyı söktüm bu arada. Ve ikisini birden öldürdüm. Çok iyi. Ah. Ah harikayım. Ah. <laughs> Çok iyi. Aa yere bir şeyler döküldü. Aa bunlar ne? Wow, tecrübe kazandım. Tamam buradan yukarı doğru çıkacağız böyle. Burada ne var? Sen de al şunu bakayım. Al bakayım. Tamam devam edelim yolumuza. Ah dur. Oğlum bunlar bir yerlerden çıkıyor böyle, korkuyorum ya. Ah bir yere geldim sonunda. Bacaklarım yoruldu merdiven çıkmaktan. Ah dur. Abi sandık var. Oha pasta var. Çok severim pastayı. <laughs> Hemen yedim. Şimdi yolumuza devam edelim bakalım. Pastayı da gömdük.
Merhabalar.
Aa dur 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 dur. Bu çok büyük. Dur. Ah, abi. Ah, Ya bir dur kanka ya, bir dur ya. Abi hayatımda hiç bu oyunda korktuğum kadar korkmadım bu arada. Şey biraz fazla bağırdım, özür diliyorum. Merhaba. Şöyle bir, şöyle iki. <laughs> Ne oldu? Biraz kolaysın ha. İki mermiyi öldün hemen. <laughs> Kardeşini bulmam lazım şu elemanın. Bu ne? Nedir kralının kardeşi? Merhaba. Beni kurtardığın için çok teşekkür ederim eamrboy. Ben de teşekkür ederim. Neyse sen gelirsin arkamdan. Hadi görüşürüz. Sana vurabiliyoruz mu? <laughs> Hadi bay bay. Aa nereye geldim lan? Oha korktum. Manyak. Niye öyle duruyorsun? Kardeşimi kurtardığın için teşekkürler. Dileğini dileyip butona bas. Ne dileyeceğimi çok iyi biliyorum. Bütün izleyiciler kanalıma abone olsun. Hop bastım. Abone ol, like at, yorum yap. Evet bunları yapmak zorundasınız artık. Neyse görüşürüz. Nether kralı, kardeşini de kurtardığıma göre seninle işim bitti. Evet bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.